Turkey is taking action, not only for itself, but required to carry the transformation forward. While offering the Mediterranean's climate efforts as a model, it seeks to become part of a shared solution, wisdom, and joint steps. To think together, speak together, and act together. Let us meet in a shared those drops flowing through the centuries. Emerge through inclusive, democratizing processes.
2022 yılından bu yana kararlılıkla sürdürdüğümüz COP31 ev sahipliği adaylığımıza ilişkin çok önemli bir gelişmeyi sizlerle paylaşmak için huzurlarınızdayız. Bilindiği üzere ülkemizle birlikte Avustralya'da WEOG grubu içerisinde COP31 için ortak adaylıklarını ifade etmişlerdi. Dostane bir anlayış ve yapıcı bir zeminde yürüttüğümüz istişarelerimiz sonucunda bugün itibariyle bir mutabakata varmış bulunuyoruz.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ortaya koyduğu 2053 net sıfır emisyon hedefi doğrultusundaki azimli yürüyüşümüz, saygıdeğer Emine Erdoğan hanımefendinin liderlik ettiği sıfır atık seferberliğindeki kararlı duruşumuz, yüzlerce ikili görüşme, günler süren diplomatik müzakerelerimiz ve çalışma arkadaşlarımın da yüksek gayretleri sayesinde Türkiye Taraflar Konferansı'na başkanlık edecek ve COP31'de ev sahipliği yapacaktır. Avustralya ise müzakere başkanlığı görevini yürütecektir ve iki ülke birlikte çalışarak güçlü bir ortaklık ortaya koyacaktır. Yine iklim değişikliğinin en kırılgan hissedildiği bölgelerin başında gelen Pasifik ülkelerinin, ki kıymetli bakanlarımız da bizimle bugün buradalar. Pasifik ülkelerinin önceliklerini daha görünür kılmak amacıyla Prekop toplantısının Pasifik bölgesinde düzenlenmesi konusunda da ortak bir anlayışa ulaşmış bulunuyoruz. Bu kapsamda Türkiye ve Avustralya, Akdeniz ve Pasifik gibi iklim değişikliğinden en fazla etkilenen bölgelerin küresel gündemde çok daha güçlü bir şekilde yer alması, çok taraflılığın desteklenmesi, tüm dünyada kapsayıcı bir işbirliğinin güçlendirilmesi amacıyla birlikte hareket edeceklerdir. Değerli basın mensupları, Türkiye iklim değişikliğiyle mücadele konusundaki kararlılığını, liderliğini ve uluslararası işbirliğine yönelik samimi yaklaşımını her platformda ortaya koymuştur. 2053 net sıfır emisyon hedefine giden yolda attığımız kalıcı adımlar, fikre ve somut adımlara duyduğumuz inanç, dünyanın bütün ülkelerini etkilemiş, Türkiye'yi bugünlere taşımıştır. Şunun altını çizerek ifade etmek isterim ki, iklim değişikliğinin olumsuz etkileri yüzünden mağdur olmuş, evinden edilmiş tüm mazlumların sözünü Türkiye yükseltecektir. COP31 boyunca insanlığın ve dünyamızın acil ihtiyaçlarına dair en etkin çözümleri Türkiye ve Avustralya birlikte ortaya koyacaklardır. Bugün Avustralya ve Türkiye, Anzaklar ve Türkler Çanakkale'de yaşadıkları ortak acıları dostluğun, işbirliğinin ve insanlığa hizmetin aracı haline getirme yolunda çok önemli bir adım atmıştır. Ben Avustralyalı dostlarımızla attığımız bu büyük adımın tüm insanlık için örnek olmasını diliyorum.
Bu duygularla sözlerime son verirken görüşmelere arabuluculuk eden ve gerçekten bu uzlaşıda çok büyük katkıları olan COP29 Başkanı Azerbaycan'a ve COP30 Brezilya Başkanlığı'na çok teşekkür ediyorum. İnsanlığın yarınları için gösterdikleri gayret adına tüm ekip arkadaşlarıma ve bize inanan, güvenen tüm ülkelere şükranlarımı sunuyorum. Yine bu süreçte yapıcı, uzlaşıcı tüm rolleriyle Avustralya adına bize destek olan ve her kararda birlikte uzlaştığımız, anlaştığımız sevgili dostum Chris'e ve Avustralya hükümetine çok teşekkür ediyorum. Aldığımız tüm kararların şimdiden tüm taraflara, bölgemize ve küresel iklim mücadelesine hayırlı olmasını diliyorum ve sizleri insanlığın, kıtaların ve medeniyetlerin buluşma noktası olan cennet vatanımız Türkiye'ye bekliyor. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.